Arkadaşlar videodan kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Şu an savunmamızı güçlendirdik. Yani keşiflere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Niğde Çayırlı kasabasındayız. Yanımda şurada Cebrail var. Yanına bir keskin bir şeyler aldı. Ekipmanını değiştirdi. Şu an mağaralara kolaçan ediyor. Yine aynı yerdeyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım keyifli bir içerik olur. En son buradaydık. Aşağıları gezmiştik. Hala geziyoruz. Ön keşif ekibimiz. Gel bakayım şeyini göster. Pala mı oluyor o?
Vallahi herhalde.
Evet. Evet. Körelmiş bir pala. Gezme onunla geziyoruz. Maazallah cin falan çıkarsa ondan kesmeye çalışacağız.
Yok orada bulamaz.
Değil mi? Buralarda hep define aramışlar. Burası tarihi bir yerleşim yeri olduğu için yani köyün bu tarafı. Evlerin altı bayağı bir kazılmış. Yani bilmiyorum, çökmesine de o sebep olmuş olabilir. Şuraya girecek misin?
Girdik ya.
İçeri girecek misin dedim. Karşıya. Şimdi buraya gelmiştik daha önce. Tam burada bitirmiştik zaten videomuzu. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi burası kemerli bir yapı. Bu köyde de bayağı yaygınmış. Burası arkadaşlar kesin ve kesin hayvanlar için yapılmış. Çünkü şöyle şurada bu şekilde yalaklar var. Burada hayvanlara yem döküyorlar. Yem yerler. Bu bölmelerde. Burada da 4 bu tarafta. 4 de 1, 2, 3, 4 de bu tarafta 8 tane hayvan için yapılmış. <coughs> Burada bir odamız var. Şuralarda dolaplarımız var. Şöyle. İç yapısı bütün Niğde evlerinde olduğu gibi, yani Kapadokya bölgesinde evdekiler gibi aynı, birebir. Şurada küçük dolaplar mevcut. Çatısı da bu şekilde toprak. Zaten tahtalar bel vermiş, ahşaplar. Naylonlar da çıkmış. Yani önce ahşap serilir. Kalın bu şekilde. 5-10 tarzı odunlar. Üzerine tahtalar, sonra üzerine naylon, sonra üzerine toprak. Çatı malzemesi bunlar. Değişik çatı malzemelerini görmek de mümkün. Burada bir odamız var. Burası da odaymış muhtemelen. Buranın çatısı komple çöktüğü için aşağıya. Şu an bir şey demek zor. Şimdi üst tarafa geziyor. Hadi oraya çıkalım bakalım. İçeri giriyorum. Önce ben bu odaya geçeceğim. Şurada duvar yastıkları var. <clears throat> Şurada dolaplar var arkadaşlar. Şu şekilde. Kapanır. Şurada küçük eşyaları koymak için yerler var. Tabii şu an açamıyorum.
Izgara bu.
Burada yüklük var.
Televizyon.
Eski bir televizyon var. Kırılmış. Yüklüklere genelde şey konur. Yatak falan vesaire. Üst tarafı her zamanki evlerle birebir aynı.
Manzaraya bakalım. Manzaramızda Cix. Şurada kapı görüyorum. Oraya da girmemiz lazım diye düşünüyorum. Şurada bir halımız var.
Aha, vallahi bize bir işaret çıkacak diye.
Ha, şey belirlemek için şey buldum. Neyse. Envanteri güçlendiriyoruz. Bu şekilde böyle bir dolabımız daha var. Bunlar böyle yukarı kaldırmalı şirin bir dolap. İçerisinde de şöyle bir şey yok ama eski bir, çok eski değil ama şöyle mandal var, ahşap. Bunlar eskiden çok kullanılırdı. Oraya bırakalım. Şurada bir tane takvim var. 2007 yılından kalma. Demek ki 2007 yılında falan burası kullanılıyormuş.
Ben 2 yaşındayken.
Evet. Şurada ahşap kapı var. Burada delik var. Bu delikten bakabiliyorlar birisi geldiği zaman. Şöyle devam edelim. <clears throat> Kapının rengi de güzel gayet. Şurada bir burası mutfak kısmı. Muhtemelen öyle. Çünkü burada ocağımız var. Şurada eşyaları koymak için yer var. Burada da küçük bir eşya var. Burası zaten arka taraf yüklüktü. Elektrik tesisatını yapmışlar buranın sonradan. Ama tabii ki bakın eski bir kilit sistemi arkadaşlar. Bakın gördünüz mü?
Sürgü.
Sürgülü bir kilit sistemi. Buradan açıyorsunuz arka taraftan. Gayet güzelmiş de. Şimdi eskiden kullanılan kapılar ahşaptı ama kapıların ön yüzleri şu şekilde saclarla kaplandırıldı. Zaten bazı evlerde görmek mümkün. Şimdi şurada kümbetli bir yapı var. İçi müsaitse oraya da bakacağız. Devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi merdivenlerden iniyorum. Bakın buraya da kazmışlar. <clears throat> Az kalsın köy.
Allah uyarıyor diyor bak sana bıçağı verdim. Bileği de verdim.
Köy.
Karşıya bir şey çıkarsa doğra.
Vallahi ne çıkacak karşımıza. Bu girdiğimiz evin de görüntüsü şu şekilde. Şimdi dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Bakın camlar falan kırılmış. Üstte tatlı bir bacası var. Şimdi şöyle mi gitsek, şu kümbetli yapıya baksak mı bilmiyorum. Şuradan dönelim. Hadi gel. Şöyle kamera da açık dursun. Şimdi videoların bazılarını Hurda Avcıları kanalına yükledim. Şu anda ufak tefekli yaptığım gezi de arkadaşlar. Şu an 10 videoyu geçtim. Aziz Allah. Akşam ezanı okunuyor. Akşam ezanı çok karanlık olduğu için geziyi de erken bitirmek zorunda kalabiliriz. Şu yapıyı da göstermek istiyorum şu şekilde. Tonozlu bir yapı. Yanlış söylemiyorsam eğer.
Şuraya girelim mi diyeceğim ama bakacağız.
Giriş yok ki.
Şimdi burada giriş varmış ama burayı taşla doldurmuşlar. O yüzden içeri girmeyeceğiz. Sıkıntılı olabilir. Ama yakın bir zamanda şey yapılmış. Çünkü bu taşlar yeni konmuş. Burası fırın da olabilir, mezar da olabilir. Tam fikrim yok. Ama şöyle birkaç tane güzel resim alırsak içeri girmeye gerek yok. Buraya girmiştik, şuraya da girdik. Şimdi burada bir sürü tarihi yapı var. Hangisine gireceğimizi şaşırıyoruz. Vakit de dar değil mi? Zaten şu an 6 dakikamız olmuş. Aşağıda mı gidelim şuradan?
Git fark etmez ki.
Köylü ihtiyarları da bu şekilde oturuyor.
Yurdum insanı.
Yurdum insanı.
Türk malı Türk'ün malı. Çok da aşağı gitmek de hala batırıyor.
Hı?
Çok aşağı gitmek <laughs> hala batırıyor.
Bakın burası çökmüş. Buradan gideriz, şuradan geliriz gibi bakalım. Bakın üst kat iki katlı bir yapıymış. Burada ocak kısmı kalmış. Biraz bakalım falan demişler. Bir miktar oturmuşlar. Bakım yapmışlar. Sonra çökmüş, koyuvermişler. Kapısı da açık. Oturmuş, bayağı kullanılmış. Pimapen falan takılmış buraya. Ama tabi muhtemelen benim gibi yıllardır gelmediği için şuradaki yapıların ekseriyeti aynı.
Çocukların yayı, oyuncağı.
Evet bak. Hititlerden kalma bir yay. Bakın kemer sistemi var. Çökmemiş. Şu ortadaki taş kilit taşı. O yüzden bayağı bir sağlanmış. Şurada ocağı var. Celil şuraya baksana, kapı açık mı? Kimse var mı? Sorsana.
<laughs> Selamünaleyküm. Biri var mı?
Şimdi kapı açılmıyorsa içerisi de aynıysa girmeye gerek yok. Aynı mı?
Aynen aynen.
İçerisi aynıymış ama şu yapı bakın, güzelliğine bakın ya. Şu yani bu taşların her biri bir servet şu an. Yani maddi değeri yoktur onu söyleyeyim ama manevi değeri çoktur. Aslında başka yerlerde kullanılabilir. Ama bu yapıların çoğu sahipsiz olduğu için, kimin olmadığı da, olduğu da belli olmadığı için şu anda bir fikir söyleyemiyorum. Şimdi benim olsaydı ben ne yapardım bilmiyorum. Öyle mi kalırdı? Yukarı çıkabilir miyiz? Bakın böyle bir ev var. Cebrail keşifte. Biz de girelim mi bilmiyorum.
Buraya bakalım. Şimdi burası yakın zamanda kullanılmış zaten. Bir çeşit ahır olabilir.
Samanlık samanlık.
Samanlık mı? Evet.
Aç aç.
Yok, şarjım bitti. Yani şarj derken şarjım bitmedi de şarjım azaldığı için flaşı kapat. Hadi gidelim gel.
Yemek.
Gel gel. Daha çok yere gezeceğiz. Bir daha gelemeyiz buraya zaten. Şimdi şarj bitti zaten, anlaşılmıştır. Biz de görebileceğimiz yerleri göreceğiz. Gel.
Eren. YouTube çekiyormuş adam gel.
Sahibi bu arkadaşmış. Biz define ararken de bizi yakaladı. Şimdi arkadaşlarla biraz muhabbet ettik. Buraların sahibiymiş. Şöyle biraz daha gezelim. Yavaş yavaş çıkalım. Zaten havada kararmaya başladı. Kameranın ışık sensörü de kapandı. Buralarda aşırı derece kazı olmuş zaten. Şu evlerin, yani bu sağdaki yıkıntılar hepsi virane çökmüş. Yapacak bir şey yok yani, elden ne gelir ki. Yani buraları tekrardan ayağa kaldırmak için çok maddi bir güç lazım. O da şu an kimsede yok. Bakın burada güzel evler var. Eski insanlar daha bir medeniyet sahibiymiş diyebiliriz. Köyün eskiden bu tarafa kurulmasının asıl amacı da tahminim böyle yükseltili olması, evlerinin birbirini önünü kesmemesi diyebiliriz. Şimdiki yapılar da bu şekilde. Betona boğulacağız. Şurada hala bacası tüten güzel bir ev var yukarıdaki.
Köyde boş gezmeyeceğiz.
Şuradan gidelim mi?
Gidelim. Bakayım.
Şimdi şu yoldan havada karanladı. Şuradan da çıkabiliriz. Şuradan çıkalım istersen ya. Orayı zaten üstünü gezdik ya. Belki burada bir sürü usta çalışmıştır zamanla. Herkesin bir emeği var. Herkes tarihe bir taş koyuyor. Burada şöyle bir hatıra var. Onu da göstereyim hemen. Şimdi eskiden köyde şu şekilde çeşmeler vardı arkadaşlar.
Evlerde su yokken bu şekilde çeşmeler yapılırdı. Burada millet sıraya girer. Kovalarını doldururdu. Ama şu an herkesin evinde su olduğu için o çeşmeler de atıl duruma düştü diyebiliriz. Şarjımın yüzde kaç olduğunu bilmiyorum. Şuradan biraz yukarı çıkacağız. Oradan sonra bakın güzel bir ev var yine burada. Çatısına çatıya, damına çatı yapılmış diyelim. Daha mantıklı. Şu duvarlar sıvanmış. Biraz yürüyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada bir dar bir sokak var. Çıkmaz. Şu karşıda beton yapı var. Hava burada erken kararıyor. Saat kaç? Tam bilmiyorum ama şarjımın %10 olduğunu biliyorum. Sokak lambalar yandı. Cebo acıktı mı lan?
Ya.
O da şurada. Evet. Video sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bir göstermem gereken yer var mı diye düşünüyorum. Muhtemelen yarın fırsatım olmayabilir. Çünkü köyün en tarihi yeri burası. Diğer yerlerde biraz daha şey. Yani modern değil bana göre de. Şu şekilde.
Yapmak işte.
Beton.
Kesiyor.
Dur, küfür etmiyoruz lan. Şuradan şöyle. Şuradan gidelim. Güneşin son ışık vurduğu yer diyebiliriz. Evet, yapıları bu şekilde. Burada da eski bir yapının dış duvarı sıva yapılmış. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kamerayı kendi yüzüme döndürmeyeceğim. Sebebi şu, ön taraftan çok fazla ışık alamıyorum. Ama videoyu noktalarken şöyle bir şey diyeceğim. Anladığım kadarıyla orada insanlarla falan bayağı görüştük bayağı. Bu evlerin, yani şu karşıdaki evlerin bakılmamasının tek sebeplerinden bir tanesi normalde bir gözlü oda olması. Yani şu gördüğünüz bir oda, bir tane de mutfağı var, başka bir şey yok. O yüzden millet yeni yapılarla durumu telafi ediyor. Şimdi bu yapının böyle özünü koruması güzel bir şey. Ama şu şekilde sıva olması da iyi bir şey değil. Çünkü bunlar doğal taş olduğu için hava alması lazım. Uzun süre yani kalması için. Yani sıvı yapılmaması lazım ki özelliğini kaybetmesin. Onu söyleyebilirim. Yani onu biliyorum yani. Sallanmıyoruz bu sefer.
Bayağı bir gezdik, farkındasınızdır. Manzaramız da bu şekilde. Dağın ortasında bir tepeye kurulmuş bir kasaba diyebiliriz. Yani eskiden kasabaydı, bazen öyle diyebiliyorum. Bazen şu şekilde küçük sokakları var. Kullanılmayan. <laughs> Niye kullanılmıyor onu da bilmiyorum. Gerek duyulmamıştır. Şurada, pardon, buradan güneş vuruyor. Şu sokak eski belediyenin yolu olabilir. Öyleydi diye düşünüyorum. Ya da bu şu lambanın olduğu sokak, ikisinden birisi. <clears throat> Daha önce hatırladığım kadarıyla bu sokak biraz dardı. Burada evler vardı. Şuralarda evler falan vardı. <clears throat> Evlerin çoğu yıkıldı yolu büyütmek için. Onu hatırlıyorum. Ya belediyenin sokağı da burasıymış. Doğru bilmişiz. Şimdi köyün de meydanına doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Meydana geldiğimde tam kapatacağım. Şimdi yukarıdaki, aşağıdaki camiden başlayarak ya da caminin devam şeklinde bir video çektik. Şuradaki görülen minare de köyün yeni camisi. İsmi de muhtemelen yeni camidir. Çünkü hep böyle kollar isim bulmak zor olduğu için genelde.
Dağlar. Demirkazık dağları.
Ha, orası Demirkazık Dağları. Şöyle gölgeli olan yerler. Ön tarafta Göbekli Tepe mi diyorlar? Göbekli Tepe değil de bir şey diyorlarmış.
Dağlı filan.
Yok, şimdi tepenin ismi bizim köyde şuradaki tepenin ismi Kızıltepe diye geçiyor. Ama resmiyetteki ismini bilmiyorum. Resmiyette başka bir şey denebilir. Eminim denir. Denmiştir. Deniyordur. Köy meydanı da burası. Buradan videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Çünkü 17 dakika olmuş. 17 dakikadır bir video yaptık bu köyde. Buralarda yine genişletildi, böyle evler falan vesaire var. <clears throat> Şimdi videoyu dur şöyle arkama alayım ışığı. Cebrail'le beraber bitirelim. Gel lan. Hatıra kalsın. Bir şey söyleyeyim mi Caner sen? O zaman selametle diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi, takip etmeyi ve yorumlamayı unutmayın.